Arkadaşlar merhaba. İkinci seviye etik hacker eğitimine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere beş yüz on iki, beş yüz on üç ve beş yüz on dördüncü portlara yönelik işlem gerçekleştirmeyi göstereceğim. Bu bahsettiğim üç portta e, hedef sisteme, hedef sistemi uzaktan kontrol etmek için e, servisler çalışır. Yani o, o portları kullanarak hedef sistemin komut satırında direkt olarak oturum açılabilir. Bu servis portlar ve servisler daha çok sunucularda ihtiyaç duyulur böyle bir şeye. Çünkü sunucuların belli bir yeri vardır ve oraya fiziki olarak her zaman gitmek mümkün olmayabilir. Bunu filmlerden de hatırlayabilirsiniz. Çok büyük böyle sunucuların olduğu yerler vardır ve çok mecbur kalınmadıkça oraya gidilmez. Da genellikle uzaktan işlemler gerçekleştirilir. İşte bu beş yüz on iki, beş yüz on üç ve beş yüz on dördüncü portlarda direkt oradaki sunucuların komut satırlarına erişim sağlanabiliyor. Tabii ki bu da bir kullanıcı adı ve e, şifreyle mümkün oluyor. Eğer ki bu kullanıcı adı ve şifreyi kırabilirsek e, o sunucuların direkt komut satırına erişim sağlamış oluruz. Şimdi hemen e, sanal makinalarımıza geçiş yapalım. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta yüz beş burada ve Armitage'e geçiş yaptım. Armitage'de host sekmesinden de e, tarama gerçekleştirebilirim veya makine burada görünüyorsa sağ tıklayıp scan diyerek de port taramasını buradan gerçekleştirebilirim. Port taramasında görüyorsunuz beş yüz on iki, beş yüz on iki, beş yüz on üç ve beş yüz on dördüncü portlar açık. Demek ki bunlara erişmek mümkün. Nasıl erişeceğiz peki? Bunun için Hydra programını kullanarak bir şifre kırma denemesi yapacağız. Bunun için uygulamalar, şifre saldırıları, online atak ve buradan da Hydra G T K. Bu Hydra'nın görsel arayüzlü hali. Bunu kullanarak işlem gerçekleştireceğiz. Buradan hedefimizi yazıyoruz. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta yüz beş. Buradan Verbose'u seçiyoruz sadece. Bu düzenli bir şekilde sonuçların alt alta sıralanmasını sağlayacak seçenek. Password kısmına geliyoruz. Username'i T X T dosyasında vereceğiz. İstersek buraya tek de yazabiliriz. Ama T X T dosyasında username nokta T X T bunu belirttim. Password'de de aynı şekilde yine password dosyasını burada ekledim. Bu alttaki üçünü de işaretliyorum ve ardından tuning bölümüne geliyorum. Burada değiştireceğim bir, buna dokunmayalım. Bu time zaman aşımı. Bu aynı anda yapılacak işlem sayısını belirtiyor. Eğer ki çok yüksek hızlı bir internetiniz ve bilgisayar performansınız yerindeyse bu bu kadar da kalabilir. Daha fazlasını da verebilirsiniz ama e, burada ne kadar fazla yüksek tutarsanız bu rakamı o kadar daha fazla e, yanlış sonuç alma gibi bir durum söz konusu. Bunun ne olduğunu aslında önceki videolarda e, yanlış hatırlamıyorsam testini yapmıştık da. O yüzden e, buradaki rakamı düşük tutmak sağlıklı sonuç almak açısından önemli. Bunu üç yapıyorum veya beş yapayım bunu. E, bunu da belirledikten sonra Start bölümüne gelip e, Start'a basarak işlemin he, yapılmasını sağlayacağız. Ama unuttuğumuz bir şey var. Target bölümünde e, beş yüz on üçüncü porta işlem yapacağız. Ve burada RLogin servisi var. RLogin, bir de burada R S H var. Bu da beş yüz on dördüncü portun, e, servisi. Biz şimdi beş yüz on üçe işlem yapacağız. Bu yüzden Relogin'i buradan seçtim. beş yüz on üçü yazdım. Start bölümüne gelip bunu temizleyelim ve Start diyerek işlemi başlatıyorum. on saniye burada bir bekletiyor beni. Daha önce, e, denemesini yaptığım için ardı ardına işlem yapmadı. Bir on saniye bekletti ve, e, sonuçları karşımıza listelemeye başladı. Bir kullanıcı adı ve parola tespit etti. Hem kullanıcı adı root, parola da root şeklinde. Yine başka bir kullanıcı adı ve parola user user tespit etti. Ve işlemi tamamladı. Ee, burada işlemi gerçekleştirdi ama bize istediğimiz doğru sonucu kısmen verdi. Ee, user user bilgisi var. Bunu bulması güzel. Ama root hedefte root kullanıcı adı ve root parolası yok. Bunu yanlış, e, bize sonuç döndürdü. Bir de M S F admin'i bulamadı. Bunun sebebi işte, e, buradaki değerlerin, e, çünkü program kendisi zaten hızlı bir program. Bir de burada aynı anda yapacağı işlemi arttırdığımız zaman, e, o anki internet, e, zayıflaması bile bunun yanlış sonuçlar, e, doğurmasını, e, sağlıyor. Daha doğrusu yanlış doğ-, sonuçlar doğurmasına da yol açıyor. Bundan dolayı buradaki değeri minimum tutmak, e, en sağlıklı sonuç olacaktır. Tekrardan, e, iki de çok az olacaktır. Yani şimdi de, e, ikiyi beklemek de uzun sürecektir. Ama şöyle yapalım. Start diyerek tekrardan ikide işlemi başlatayım.
Ee, bu devam etsin. Ben de bir yandan e, şifreyi tespit ettikten sonra nasıl erişim sağlayacağız bunu göstereyim. Şifreyi buradan öğrendikten sonra e, komut satırı üzerinde rlogin ile giriş yapabiliriz. Rlogin boşluk tire L parametresiyle kullanıcı adını belirtiyoruz. Neydi? M S F admin. Bunu yazdık. Bir boşluk bırakıp I P adresini yazıyoruz. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta yüz beş ve enter diyoruz. Bizden parolayı istiyor. Parola da M S F admin. Bu sayede görüldüğü gibi sisteme erişim sağlamış olduk ve bunu yüz kaçtı? beş yüz on iki, beş yüz on üç ve beş yüz on dört. Şu anda eriştiğimiz port beş yüz on üçüncü port. Ee, bu şekilde sistemin komut satırına direkt olarak erişmiş olduk. Şimdi zaten demek istediğim anlaşıldı. Bu servis zaten uza-, e, komut satırına erişmek için kullanılan bir servis. Herhangi bir zafiyet değil aslında bu. Zafiyet olmasının sebebi kaba kuvvet saldırısının düzenleniyor olması bir zafiyet. E, kaba kuvvet saldırısı düzenlenip buradaki şifre ele geçirildiğinde komut satırından, e, daha doğrusu direkt komut satırına erişim sağlanıp yönetim yapılabilir. Umarım konu anlaşılır olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.